Merhaba arkadaşlar. 17. dersimize hoş geldiniz. Bu dersin konusu artikel, yani tanımlık. Hollandaca'da 3 çeşit tanımlık vardır. De, het ve een. Güzel Türkçemizde bu tanımlıklar yoktur. Bu yüzden Hollandaca öğrenirken zorlanılan bir konudur aslında bu. Hadi gelin beraber bir bakalım. Het gebruik van een artikel, tanımlık kullanımı. Bazı dillerde ik koop boek diyebilirsiniz. Yani ik ben, koop alıyorum, satın alıyorum aslında. Boek kitap. Hollandaca'da bu cümle eksiktir. Doğru cümle ik koop een boek. Yani een tanımlığını cümleye eklemek zorundayız. Ben bir kitap alıyorum. Burada kullandığımız een kelimesi herhangi bir kitap. Belirsiz bir kitaptan bahsediyoruz arkadaşlar. Ben bir kitap alıyorum. Ik koop een boek. Cümlede bir tanımlık kullanmalıyız. Bu tanımlık de veya het olabilir veya een olabilir. Tanımlıklar asla tek başına durmaz. Yani bir cümlenin içinde de tek başına durmaz veya het tek başına durmaz. Devamlı bir yanın arkasında bir isim olmalıdır. Her zaman bir ismin önünde durur tanımlık. İsim olarak bahsettiğim şeyler personen, kişiler, şahıslar, dingen, nesneler, dieren, hayvanlar veya plaatsen, mekanlar, yerler. Bunlar sübstantif olarak geçer, isim diyoruz. Eğer ki een kelimesini kullanırsak belirsizdir. De veya het tanımlıklarını kullanırsak belirli bir şeyden bahsederiz. Arkasına gelen isim, yani nesne, kişi, hayvan veya yer belirli bir yerdir. Een kelimenin arkasına gelen her şey belirsizdir. Herhangi bir şeydir. De ve het, dediğim gibi de ve het belirli kelimeler için kullanılır. Hollandaca'da kelimelerin %80'i de, %20'si de het tanımlığını alır. Yani kelimelerin çoğu de tanımlığıyla başlar. De tanımlığı eril ve dişil kelimeler içindir. Het de nötr. Tabii ki biz hangi kelime eril, hangi kelime dişil bilemediğimiz için bu kelimeleri duyarak, araştırarak, öğrenerek öğrenmek zorundayız. Belçika'da veya Hollanda'da doğan insanlar tabii ki ana dilleri Hollandaca olduğu için hangi kelimeler de, hangi kelimeler het tanımlığını alır bilirler. Çünkü duyarak büyürler.
Ama şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Eğer ki ana diliniz Hollandaca değilse bu kelimelerle hatalar çok oluyor. Yani burada doğup büyüdüyseniz bile buradaki insanlar da bu tanımlıkları kullanırken hatalar yapabiliyor. Atıyorum het huis yerine de huis de diyebiliyorlar. Bunlar çok çok büyük hatalar değil. Karşınızdaki insan sizi tabii ki anlayacaktır. Ama dili öğrenirken de doğru öğrenmekte fayda var. Dikkat, çoğul kelimeler her zaman de tanımlığı alır. Dikkat, küçültme eki olan isimler her zaman het tanımlığı alır. Yani eğer ki diyelim ki bir kelimemiz de tanımlığını aldı veya het tanımlığını aldı, çoğul her zaman de olur. Mesela het boek, kitap. Bunu çoğaltırsak, çoğul yaparsak de boeken olur. Eğer kelime küçültme eki aldıysa her zaman het olur. Een artikel staat altijd bij een substantief. Bir tanımlık her zaman bir ismin, sübstantifin önünde olur. Az önce bahsetmiştik, sübstantif neydi arkadaşlar? İşte şahıslar, kişiler, nesneler, hayvanlar, yerler. Her zaman onların önünde olur. Gelin bakalım. Een dokter. Doktor, doktor demek arkadaşlar. Herhangi belirsiz bir doktor. Mesela ik heb pijn aan mijn voet. Ik moet naar een dokter. Ayağım ağrıyor. Bir doktora gitmeliyim. Herhangi bir doktor, hangi doktor olduğunu bilmediğim için bir doktora gitmeliyim. Een dokter. De dokter belirli bir doktordur. Ik wil een afspraak bij dokter Smeets, maar de dokter is op vakantie. Ben Doktor Smeets'ten randevu istiyorum ama doktor tatilde. De dokter, neden buraya de yazdım? Çünkü belirli bir doktor. De dokter ismi Smeets. Hangi doktordan bahsettiğimiz bilinir. O doktor yani. De dokter, o doktor. Smeets olan doktor tatilde. De dokter, çoğul her zaman de olur. Kitaba bakalım arkadaşlar. Een boek, herhangi belirsiz bir kitap. Ik wil een boek kopen. Kitapçıya gidiyorum ve bir kitap almak istiyorum. Ik wil een boek kopen. Bir kitap satın almak istiyorum. Hiç fark etmiyor, herhangi bir kitap olabilir. Een boek, herhangi bir kitap. Aklımda hiçbir kitap yok. Herhangi bir kitap ama ben oraya bir kitap almak için giriyorum. Het boek belirli bir kitaptır. Mesela masada bir kitap vardır ve ben arkadaşıma derim ki bana o kitabı ver. Geef mij het boek dat op de tafel ligt. Bana masada duran kitabı ver. Het boek belirlidir yani hangi kitaptan bahsettiğimi bilir. Het boek, o kitabı ver gibi düşünün arkadaşlar, belirli.
Bakın het boek, het tanımlığını aldı. Dediğim gibi çoğul olursa her zaman de olur. De boeken. De ve het bazı kelimelere bakalım arkadaşlar. De fiets, bisiklet. De appel, elma. De boekentas, çanta, kitap çantası. De bus, otobüs. Bunlar het. Het huis, ev, het bed, yatak. Het boek, kitap. Het potlood, kurşun kalem. Wanneer gebruik je een? Peki een ne zaman kullanılır? Ne zaman kullanırsın? Een genel belirsizdir. Een, eril, dişil ve nötr kelimeler içindir. Yani bütün kelimelerde kullanabiliriz. Dikkat edin arkadaşlar. Een ve een aynı değildir. Buradaki een, yani daha uzun okuyorum farkındaysanız een bir adetten bahsederim. Bir sayısı. Een. Een. Buradaki ön, ö harfiyle okuruz. Ön, herhangi bir. Benim bir arabam var. Ik heb een auto. Ama eğer ki dersen benim bir adet, bir tane arabam var. Ik heb één auto. Aradaki fark budur. Een sayılabilir isimlerde kullanılır. Yani een pen, bir kalem, een boek, bir kitap, een tafel, bir masa. Een tanımlığını bütün tekil isimlerde kullanılabilir. Sübstantif dediğimiz gibi isimlerde. Tekil olması şartıyla. Eğer ki çoğul olursa hatırlayın de tanımlığını alır. Thomas bir isim. Thomas woont in een appartement. Hij heeft een fiets. Thomas bir apartmanda yaşıyor veya apartman dairesinde yaşıyor. Bakın bir, herhangi bir daire, herhangi bir apartmanda. Adresini bilmiyorum, nerede olduğunu bilmiyorum ama bir apartman dairesinde yaşadığını biliyorum. Bu yüzden bir, yani een kullanıyorum. Onun bir bisikleti var. Hangi bisiklet, hangi marka bisiklet, hangi renk bisiklet hiçbir fikrim yok. Ama biliyorum ki onun bir bisikleti var. Önemli olan bisikletinin olmasıdır. Hangi bisiklet olduğu hiç önemli değil, herhangi bir bisiklet. Yani burada apartman ve bisiklet kelimelerin cinsiyeti önemli değildir. Yani de veya het tanımlı aldığı hiç önemi yok. Çünkü biz burada een belirsiz olan tanımlığı kullanıyoruz. Peki ne zaman tanımlık kullanmayız? Wanneer gebruik je geen artikel? Özel isimlerde şehir, ülke, aylar ve dillerde tanımlık kullanmayız. Mesela Thomas az önce bahsettiğim gibi bir isimdir. Thomas Genk'te yaşıyor. Thomas woont in Genk. Bakın Thomas'ın isminin önüne de veya het veya een tanımlığı gelmez. Genk şehrin önüne de gelmez. Hij komt uit Spanje. İspanya'dan geliyor.
Ülkenin önünde de gelmez. Hij verjaart in augustus. Augustus, Ağustos ayı. Ağustos ayının önüne de gelmez. Thomas spreekt Nederlands en Frans. Konuştuğu diller Thomas Hollandaca ve Fransızca konuşuyor. Bakın dillerin önüne de bir tanımlık gelmez. Özel isimler şehir, ülke, aylar ve dillerin önüne tanımlıklar gelmez. Sayamadığımız isimlerde de tanımlık gelmez. Ik drink koffie met suiker. Ben şekerli kahve içiyorum. Sayamadığımız kelimelerde tanımlık gelmez. Meslek. Ben öğretmenim. Ik ben lerares. Lerares mesleğinin önüne tanımlık gelmez. Herhangi bir meslek hiç fark etmiyor. Kendi mesleğinizi de söyleyin. Ik ben ve mesleğinizi söyleyin. Arkasına tanımlık, önüne tanımlık gelmez. Kural yok arkadaşlar. Ama telefonunuza kullanabileceğiniz bir aplikasyon var. Bunu telefonunuza indirip kelimenin hangi tanımlığı aldığını bilmek için kullanabilirsiniz. Çok kullanılan bir aplikasyon De Het ismi. Bilmediğiniz bir kelimeyi yazın. Orada hangi tanımlığı aldığı çıkar. Hatta bu kelime hakkında bilgi de çıkıyor. İnternet web sitesi üzerinden de bakabilirsiniz. www.welklidwoord.be. Bu web sitesinden de hangi tanımlığını, hangi kelimelerin hangi tanımlığı aldığını öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar bu bölüm 1'di 17. dersimizin. Bu videodan sonra ikinci bölümü de çekeceğim. Şöyle ki ikinci bölümde hangi kelimeler hangi tanımlığı alır? Yani dediğim gibi bir kural yok arkadaşlar ama yardımcı olabilecek şeyler var. Bu kuralları ikinci bir videoda, ikinci bir bölümde beraber bakarız. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Veel succes!